Değil mi? Lazım gelir ki toprakta o karpuzu yaratabilecek kabiliyet ve kapasite olsun. Toprakta akıl var mıdır değerli abim? Yoktur. Şuur var mıdır? Yoktur. İlim yoktur. İrade yoktur. Beni tanımaz, bilmez. Benim karpuza ihtiyacım olduğunu bilmez. Kendini bilmez. Değil mi? Fakat bu kadar ilimsizlik, değil mi? Bu kadar iradesizlik, bu kadar kendini bilmezliğin içinde çok acayip bir şekilde de aynı zamanda çok hikmetli, çok rahmetli, çok şefkatli bir hadisenin vücuda gelmesine ne yapıyor? Sebebiyet veriyor. Demek ki toprak bizi bilmiyor. Demek ki hava bizi bilmiyor. Su bizi bilmiyor. Bunlar da unsurlarıdır yani. Bunlar da sebeplerin birer parçalarıdır. Demek ki bizi bilen, gören, tanıyan, rahmet eden, merhamet eden, karpuza ihtiyacımız olduğunu bilen bir zatın bilmesinin ve tanımasının delilleridir. Ey insan! Yazın şiddeti hararetinde ciğerlerin hararetlenir. Değil mi? Motorun su yakar diye, kaynama yapar diye senin için ruyu zemin bahçesinden çok mukaddi bir şeyi yarattım diyor Allah. Hikmet lisanıyla. Neyi? Karpuzu yarattım. Öyle ki ondan istifade edesin, hakkıyla da Allah'a şükredesin. Öyle bir yaratmış ki Cenab-ı Hak içini yiyorsun, içini açıyorsun, yiyorsun, istifade ediyorsun. Dilin ondan istifade ediyor, vücudun ondan istifade ediyor. Öyle de bir ambalajlamış, fevkalade bir rengin içerisine büründürmüş. Bir de ona böyle şerit şerit şeritler yap- yapmış, pijama gibi giyindirmiş. Adeta insanın sofrasında insana ne yapmış? Şenlik olarak ikram ve ihsan etmiş. E şimdi bu Allah'a verilmezse toprağa verilir. Toprağa, toprağa verilir ise de toprağa da Allah Teala Hazretlerinin ilmi, iradesi, rahmeti, merhameti, değil mi? Şefkati taksim edilir. Dolaylı yoldan kişi toprağı Rabbi bilir. Allah bizi böyle hasta bir anlayışta muhafaza buyursun.
Amin.
Ehli dünyanın, ehli dalaletin bakışı budur ha.
Evet.
Şu an bunu anlatıyor yani. Bu pencereden bakıyor, bu zaviyeden bakıyor. Her şeyi Allah, her şeyi Allah'a veriyoruz. Kainattaki her şeyi.
Feza boşluğunda gezdiriliyoruz yani. Acayip bir şey. Şimdi acayip ilgi alanıma girdi yani bu uzay ilimleri falan. Acayip bir şey abi ya. Geziyoruz abi kainatta. Allah aşkına bizi kim muhafaza ediyor? Kim bize bir yörünge çiziyor? Kim her an bizim küremizin içerisine herhangi bir yıldızın girmesine mani oluyor? Kim bizi güneşe yaklaştırmıyor? Veya kim bizi güneşten uzaklaştırmıyor? Veya kim ayı bizden geri çekmiyor? Ve hakeza. Nasıl bir ilim ve iradeyle hareket ediliyor? Bunlar Allah'a verilmez de kör, sağır, dilsiz esbaba taksim edilirse işte ehli delaletin içine düştüğü hal açık seçik bir şekilde ne yapılıyor? Müşahede ediliyor. En cüz'i ve en küçük şey en büyük şey gibi doğrudan doğruya bütün bu kainat halikinin kudretinden gelir ve hazinesinden çıkar. Başka surette olamaz, başka şekilde olamaz. Esbab ise bir perdedir. Sebepler ise bir perdedir. Çünkü en ehemmiyetsiz, en küçük zannettiğimiz mahluklar bazen sanat ve hilkat cihetinde en büyüğünden daha büyük olur. Sinek tavuktan sanatça ileri geçmese de geri de kalmaz. Kalır mı Allah aşkına?
Kalmaz.
Sinek tavuktan sanatça ileri geçmese de geri de kalmaz. Kalır mı?
Kalmaz.
Allah aşkına vıngıl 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 diyor yani. Biz vıngıldamasına takılıyoruz sadece. Acayip bir şey. Bir kalkıyor, uçuyor yani. Bak geziniyor, sorti yapıyor. Daha güzel kanatlarını, kanatlarıyla garip garip hareketler yapıyor. Bak iniyor. İnerken paldır küldür kafasını gözünü kırmıyor. Şimdi yani sen diyebilir misin kardeşim yani sinek tavuktan sanat itibariyle geridir diyemezsin yani. Acayip bir şey yani. Gözleri var çeviriyor ediyor. Allahu Ekber. Sinek tavuktan sanat ileri geçmese de geride kalmaz. Öyleyse büyük küçük tefrik edilmeyecek. Yani gözle görünmez bir mikrop sanatça efendime söyleyeyim güneşten e, geridir diyemeyiz ki. Evet, öyleyse büyük küçük tefrik edilmeyecek. Ya bütününü esbab-ı maddiye taksim edilecek. Büyük küçük demeden bütün yaratılmış ne varsa her şeyi tabiata taksim edecek anlayış veyahut bütününü birden bir tek zata verilecek. Veyahut bütününü birden bir tek zata verecek. Kafasına göre işte efendime söyleyeyim bu kadar bu kadar Allah yaratmıştır, bu kadardan bu kadardan sonrasını Allah müdahale etmemiştir gibi değil. Öyle bir şey yok yani. Ya bütün kainatı Cenab-ı Hakk'ın kudret ve kuvvetine verecek, ya bütün kainatı ne yapacak? Esbaba havale edecek.
Birinci şık muhal olduğu gibi bu şık vaciptir, zaruridir. Vaciptir bak. Zaruridir. Kainatta Allah olmazsa olmaz yani. Kainattaki nizam, intizam öyle bir zatı gösteriyor ki o zata ancak o zatın ancak vücubu vücudu lazım gelmesi gerekiyor. Öyle bir zat olması lazım gerekiyor ki ezelin ve ebedin sahibi olsun. Öyle bir zat lazım olması gerekiyor ki vücubu vücudu lazım gelsin. Allah olmazsa olmaz. Tesadüfe havale edilirse <laughs> alemde tam bir keşmekeş yaşanır. Esbaba taksim edilirse alem her cümerce döner. Hani öyle bir ifade kullandı Asa-yı Musa'da. Bir köy muhtarsız olmaz. Bir iğne ustasız olmaz biliyorsun demiyorum yani abi böyle. Bir köy muhtarsız olmaz. Bir iğne ustası olmaz. Nasıl bu kainat sahipsiz olur? Yani adam bir tek toplu iğnenin kendi kendisine yapılamayacağına kanaat getiriyor da nasıl yani efendime söyleyeyim e, kainatı esbaba havale ediyor yani. Acayip bir hastalık. Risale-i Nur'u ırzımız, namusumuz gibi biliriz. Bu hep sebepten ötürü yüreğimizin içerisine oturturuz. Acayip bir şey bak bu yani. Rabbimizi bize tarif ediyor yani. Risale-i Nur yani Kur'an-ı Azimüşşan ve Kur'an-ı Azimüşşan icaz manevisi olan Risale-i Nur'un bu asırdaki irşat ve ikaz metotları olmasa işte bakış, bakışımız budur yani. Bakışımız budur yani. Cenab-ı Hak bizi muhafaza buyursun. Evet, öyleyse büyük küçük tefrik edilmeyecek. Ya bütünü esbab-ı maddiye taksim edilecek veyahut bütünü bir tek zata verilecek ki bir tek zata yani bir kadir ezeliye verilse madem bütün mevcudatın intizamat ve hikmetleriyle vücudu kat'i tahakkuk eden ilmi her şeyi ihata ediyor ve madem ilminde her şeyin miktarı taayyün ediyor ve madem bil müşahade apaçık her vakit hiçten nihayetsiz suhuletle, hiçten nihayetsiz suhuletle, nihayetsiz kolaylıkla, nihayetsiz sanatlı masnular geliyor. Nihayetsiz sanatlı masnular geliyor. Ben kuyumcuyum. Sipariş veriyor. Bir tek yüzük yapılacak diyor. Bir tek yüzük yapılıyor. E vallahi yani ustanın ruh haline kalıyor yüzük. O gün günündeyse iş fevkalade güzel çıkıyor. O gün havasında değilse on tane yerinde kusur oluyor. Ama kainat öyle değil ki.